Dudaklarımda adın şiir oluyor. Kokunla can verirken masamdaki güller, gözlerim gidişini inkar ediyor. Sesin yankılanır kulaklarımda. O şarkı yüzüne fısıldıyor. Odam sen kokuyor. Kalemim kağıda dokunurken kelimelerce adını yazılıyor. Mürekkebim şahit oluyor olup bitene. Pencere aralanıyor. Rüzgarı hissediyorum her bir hücremde. Üşütüyor, üşüyorum. Zaman kavramını yitirmişliğim gerçeğiyle yüzleşiyorum. Her akrep ilerlediğinde kabul edemediğim bir gerçeklik oluveriyorsun. Birkaç satıra üç beş gülcük bıraktım bu gece. Sen yeter ki huzurla uyu diye. Yanımda olman vardı şimdi. Kaderimsin der gibi. Alnından öpüp uyumak. Yastığın olmak vardı şimdi. Saçlarına, dudaklarına, yüzüne dokunmak. Kısacası sevgilim, ben artık burnun burnumda uyumak istiyorum. Canım burnumda değil. Canım burnumda değil.